Yemin ederim. <laughs>
Ee, hı?
Senin yolun benim kaderim. Hem mutluluğu terk ederim. <laughs> Önce buraya bak. Ay. <laughs>
Ne yapıyoruz bugün?
Boya. <laughs>
Ne boyası?
Çok güzel.
Dur, diğer taraf önce. Karan bugün Galatasaraylı olmak istiyor. Annem dur. Karan Galatasaraylı da zaten suratını boyamak istiyor. Biz de boyayacağız.
Bakayım aynaya.
Bekle. Bitireyim önce. Bir dakika ama çok oynama, gözüne girer. Çok oynama diyorum oğlum.
Anne böyle değil ama.
Otur bakalım.
Şarkıda böyle böyle.
Nasıl?
Çiz, çizgi yapıyorlar.
Elleme. Ben bilmiyorum ki.
Biliyorum anne ama ben. Hep izliyorum öyle.
Ama söylemedin ki bana çizgi çizgi diye. Tam bugün böyle olsun. Bir dahaki sefere çizgi çizgi <laughs> yaparız. Diğer tarafı da sarı yapalım.
Çizgi çizgi ama.
Nasıl çizgi çizgi?
Şöyle.
Şöyle mi?
Hı hı.
Dur bakalım. Bir dakika.
Bakayım. Böyle değil anne.
Dur, olmadı, otur.
Böyle.
Böyle değil mi?
Böyle.
Tamam, otur.
<laughs> Böyle değil anne, böyle. Şurası şurası.
Şöyle mi? Bak bakalım.
Öyle değil anne. <laughs> Şöyle şöyle.
Tamam gel, bugünlük böyle olsun. Bir dahaki sefere bana videoyu izlet. Videodaki gibi yapayım, olur mu? Şimdilik böyle sarının hepsini sürelim çünkü belli olmaz yoksa videoda.
Biraz daha yapsak daha güzel olur bence. Seda anne ne derim? <laughs> Bakayım. Hmm.
Otur bakalım. Yavaş anneciğim.
Hülya teyzeye gidelim anne.
No.
Niye?
İşimiz var.
Ne yapacağız ki?
Yani sen bir şey yapmıyorsun. Anne yapıyor zaten oğlum. Ne yapacağız kiymiş. Heh. <laughs> Burnuna da kedi yapalım mı? Aslanın bıyıklarından.
Aslanın bıyıklarından mı? Aslan yap bunu.
Yapalım mı? Dur bakalım siyah var mıymış?
Sen bekle. Ben siyah, burnu siyah ya.
Siyah olmaz ki asla. Ee,
Bakalım parmak boyalarında siyah var mıymış?
var mıymış?
Varmış. Bayağı kuru ama bakalım açılacak mı?
E, beyaz.
Beyaza gerek yok. Siyah lazım.
Kurumuş.
Evet. Gel bakalım burnuna olacak mı?
Böyle olabilir mi?
Bak bakalım. <laughs> Gel bıyıklarını da yapalım aslanın.
Bıyıklar öyle olmaz ki.
Dön bana. Dön bana. <laughs> Dur, sakin ol. Heh. Bekle, bir tane daha şimdi. Bu tarafa. Karencim dur bak. Kırmızıya bulaştı. Heh. <laughs> Gel.
Bulaştırırsa daha güzel.
Gel anneciğim. Otur. Aslan yeter. Gel bakalım gel. Gel biraz bıyıkları uzatalım. Bekle. Bunu da uzatalım. Tam aslan gibi olsun. Heh.